Herkese selam arkadaşlar. Ben Berat.
Ben Talha.
Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün size Minecraft şeylerimize girelim arkadaşlar. Talha direkt gelsin. En son biliyorsunuz ki maden kalmıştık. Talha bizi atmıştı.
Burada ölmekten başka şansım.
Aynen öyle. Nerede öldüreceğiz?
Bir aslında birbirimizi öldürebiliriz ama şöyle vurarak.
O zaman abi ben sen beni öldür.
Oğlum bu sefer sen kalırsın.
Ben gideyim chest'imden taş alayım, sana atayım, sen de buradan çık, eşyalarımı al.
Biraz sen benim nerede olduğumu bilmiyorsun ki ama.
Öldür beni. Biliyorum ben senin nerede olduğunu. Tamam. 15 can götür.
Ama ben inşallah ben de. Benim de birinci seviyeyim şu an. Biz buraya neden geldik acaba, çok merak ediyorum. Aa, bu yenebiliyormuş.
Bilmiyorum. Ne?
Ben kendimi öldürdüm şu anda. Oo.
Zeka.
Onu gel bak bir şey diyeceğiz. Hadi Amberat.
Biliyorum abi. Aa, meşale almadık.
Eşyalı. Ben de bir tane olacak.
Aa bak ben seni seni de biliyorum.
Bu nereden geleceğini bilmiyorsun.
Aa, biliyorum.
Nerede?
Madende.
Aha buradan bir tane daha düşmüş. Ya da buradan da.
Neredesin abi?
Ben sabit duramıyorum.
Bilmiyorum. Madene nereden indin? Abi.
Ben sabit duramıyorum.
Arkadaşlar ne oyun istiyorsunuz? Yorumlarda yazın. PlayStation oyunu. Her şey çıkacak arkadaşlar. PlayStation oyunu, Summer Prime, Optimus Prime. Ondan sonra PES 2014 oyunlarımız var. Arkadaşlar kanalıma çok abone olursunuz. Size Minecraft gireceğiz arkadaşlar.
Minecraft
PlayStation'da.
bir almadık ama işte alacağız, size hediye edeceğiz direkt zaten. Bir de şey yani genellikle şey videoları gelecek. Bu oyunlar gelecek genellikle. Haberiniz olsun yani. Full Android kaldırıyor. Bilgisayardan arada çok fazla gelmez.
Abi
Bak buradan mı? Oradan ben atlamıştım hatırlıyorum. Bak ben senin ismini rahat görebilirim. Oradan biraz öne gel. Oradan da oraya gideceksin. Gel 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 gel. Gel bak, görüyor musun beni? Buradayım. Aşağı bak. Aa, nerede kaldı? Dur 2 dakika şuraya kırmamız lazım. Yok mu?
Şansa bak ya.
Ya, yere de iyi bakmıyorum ki. Kırdım. Kırdım.
Ve sonunda bir yöntem bulup çıktık arkadaşlar buradan. Yoksa burada hep mahsur kalacaktık biz. Çıktım. Hadi.
Ama daha burası var.
Hadi Berat hadi.
<clears throat>
Berat senin ayrım bıçağın bende, devam et. Benim yemek ihtiyacım var hadi.
Ama şuradan bunlar nasıl çıkacağız? Tek sen çıkabilirsin.
Ben çıkayım.
Tamam.
Yer açmamız lazım ama ben sen nasılsın? Seni bir daha öldüreyim mi? Bakın her şeyim bende.
Öldür.
Normal öldür. Ama ben aşağı düşeceğim, buraya gel. Sen evde dolu zaten. Arkadaşlar biz böyle bir yöntem buluyoruz işte. Saçma da olabilir aslında da. Ben nereden çıkacağım bilmiyorum ki ama.
Bir dakika dur, ben bilmiyorum. Geleyim de yanına.
Burayı kapatmışsın. Ya nereden çıkılıyor? Burayı kapatmışsın.
Akşam akşam beni uğraştırana.
Neden, ne yapalım? Yer yok ki çıkacak. Bura kapalı ama kapalı.
Abi ben zombi modunu kapatayım çünkü akşam olmuş, direkt yanına gelebilirler.
Ha. Aynen. Ha yol buldum ama. Koş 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 koş. Nereden? Evet. Hayır hayır buradan. Nereden lan? Nereden? Hayır hayır hayır. Ha buradan. Tamam. İsmimi görüyor musun sen benim? Şuradan sola. Nereden? Hayır burada da kayboldum deme bana ya. Ben burada da kayboldum.
Geliyorum.
Abi nereden çıkıyoruz? Nasıl bir yol yapıyorsun? Anlamıyorum ki ben seni.
Sen nasıl oraya gidiyorsun?
Oğlum ben orada, ben zaten burada dur.
Şşş, alo.
Geldim.
Alo.
Geldim.
Gelsene.
Gelemiyorum, zıplayamıyorum ki.
Çık ben koyayım onu.
Allah'ım ya. Onun üstünde bir şeyler var.
Çık koydum.
Tamam geldim. Ya bu madeni inmeyeceğim.
Ver lan kılıcımı.
Vereceğim illa. Nereden? Arkadaşlar videonun sesi biraz kesik demişim. Benim yüzümden şey gelebilir. Bulanık çünkü
Hasta.
hastayım biraz. Sesim kısık. Zaten diğer videoda söylemiştim. Değil mi?
Evet buradan gel.
Buradan değil mi? Bu şöyle şemale koymadım ama daha madeni. Arkadaşlar bu videoda bayağı bir şey, bu madende biz bayağı bir şeyler bulduk böyle de.
Şurada ya.
Kullanmadık genellikle şey. Yani ben modun istediğini yapabilirim.
Abi ver de benim imkanı. Uyandım.
Ayaklığım kalsın, ne oldu öleceğim.
Zombi modunu açalım abi.
Açalım abi. Zaten zombilerden üst falan çıkınca onlar bizim üstümüz.
Biz çok seviniyoruz.
Hele Enderman'den Ender.
Bülent Allah neredesin?
Arkandayım da eve nereden?
Ya.
Hemen bir uyuyalım istersen evde. Ondan sonra zaten tanıttım evi tanışmıştık değil mi?
Evet tamam.
Arkadaşlar 4. ya da 5. arkadaşlar ya 4. ya da 5. videolarda şey gelecek.
Üçüncü katımızı yapacağız.
3. katta arkadaşlar gelecek. Zaten ikinci kat Allah iskeleton. Ölüyorum ölüyorum.
İskeleton oğlum senin hayatın karardı. Sen çok yanlış bir yere sapmışsın.
Tamam. Aldım aldım.
Aldın mı? Çok yanlış bir yer.
Evet ev şurada. Hemen gidelim arkadaşlar. Ben buradan ışıltısını görebiliyorum. Geliyor mu? Işıltısını görüyorum ama yanlış ışıltısını görmüyorsun. Hayır ya, başka bir şeymiş. Almış. Anam.
Lan ananı.
Lan. Geliyorum geliyorum geldim. Öldürdün mü? Berat ev nerede Berat? Gelirken şunu evi unutma. Şundan yemem lazım. Biraz ondan bunu kapatır mısın? Peki.
Ben zaten evi buldum bile.
Zehirlendim. Hani? Neredesin?
İsmimi görmüyor musun?
Görüyorum da neredesin? Ev.
Buradayım.
Lan ev nerede? Ev.
Gel beni takip et.
Ben orman derinliklerine götürüyorum. Nasıl takip edeyim ben seni? Ev burada olduğunda her iddiasında yokum. Çünkü ev burada değil.
Nerede lan ev?
Ama ev arka tarafta kaldı. Ezberimde buralar. Madenden nereden çıktık onu bile bilmiyoruz ki biz.
Ben biliyorum.
Nereden çıktık?
Gel buraya.
Onun sahasında kalıyor. Gel. Gel sonunda kalıyor. Aha gördüm evi.
Lava düştüm.
Döverim seni.
Nasıl düştün lan bana? 2 dakika.
<laughs> Oo Berat büyük. Tamam zon modunu açabilirsin Berat. <clears throat> Aç işte ne bileyim.
Niye?
Aslında şu an ağaç ev mi yapsak lan şuraya çıkabilir miyiz?
Aynen ya, açalım. Yapalım.
Ama yapamayız, çıkamıyoruz yukarı. Berat zombi zırh hem de acayip bir zırh ha.
Oh. Senin hayatın kararı oğlum. Sen öyle bir yanlış yere saptın ki.
Bu çok fena vuruyor Berat. Aha ananı uçuruyor yemin ederim. Dur denizde öldürmeyelim. Gel gel denizde öldürme gel. Gel denizde öldürme.
Arkadan yapıştırıyorum ben şunu.
Yapıştır.
Ben yapıştıramadım.
Oma. Bana hiçbir şey gelmiyor.
Oh, kafalı kafalı bak benim. Baksana bana. Kafalı.
Ben üstleri alırım.
Ben benim kafalı altıma bak.
Sen bir de şimdi beni şey bak. Dertleri ben çekerim. Ne oldu Berat? Bunlardan özel takım elbiselerimiz diye kullanacağız arkadaşlar. Bunların gücü ne kadar ya? Azmış.
Ay ben ondan.
Bunlar senin şey bir tane ortak chest vardı ya hani içeride. O chest de gitmiş maşallah, ne olduysa 2 dakika.
Ay Nazlıcan malı kırdı.
Dur ben ondan bir tane yapayım.
Ay Nazlıcan arkadaşım mal diyorum.
Çık böyle, ben bir tane chest yaptım, oraya koyalım. Çık. Koy işte o eşyaları, üstündekileri, özel eşyaları.
Hadi 9 dakika olmuş.
Bak pantolon profesyonel birinci seviye. Kötü ama. Bir şey yaramıyor. Berat sende şey olta yapmak için ne kadar şey eksik?
Her şey.
Her şey eksik.
Oğlum öldü ki mal. Ben öldüm. Sen nasıl şey var? Bak onun bununla yapılıyor.
Ben bir tane var ama. Berat biz uyuyalım mı? Ben bugün doğdu zaten ama. Ben de uyudum hemen hemen. Gir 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 gir. Gir gir gir.
Kalktın lan direkt.
Ben de. Hava sabah oldu ya.
Zombiler gelin oğlum.
Yemeğimiz de alalım şöyle, ben yiyeyim tanesini. Oh. Orta chest'e koyayım, yemeği alırız. O demir zırhı giyince acaba ne kadar güç alacak, bir dakika. Full giyeyim.
Bakın kaç
Bakalım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 5,5 şey alıyor, güç alıyor arkadaşlar. Ve hepsi sihirli olsaydı bence daha fazla alacak gibime geliyordu benim.
Aa zombi oğlum.
Hadi. Ölüyor mu şu an?
Evet.
Arkadaşlar biz şeyi gösterecektik size. Sadece chest'teki eşyaları göstermek için.
Oğlum bu okçuymuş. Anamı satırım. Oğlum.
Kaç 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 kaç.
Abi.
Kaç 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 kaç.
Abi gelseniz bana kaç diyene kadar.
Kılıcımı bulamıyorum.
Senin kılıcını sokayım gel artık. Bana bir daha vurma.
Geldim geldim geldim. Neredesin hani?
Kaç arkada zombi öldü. Ay şey örümceği öldü.
Zombi nerede?
Ondan da şey yapıyorum orada.
Öldü bile. Bir tek vuruş öldü de bir tane çıktı.
Tamam işte senin içerisinde bir tane var.
Bir tane oluyor, kaç tane yapılıyor? Ben yağmur benim eve gitmem lazım şu an.
Bir tane oluyor.
Bugün neden yağmurlu ya? Bugün güneşli gitmesi lazım.
Evet abi 2 tane 3 tane sopa yapınca tam oluyor. Ver bana.
Sende var mı? Az içerisine koydum.
Bir şey ver şimdi.
Ne?
Sopa yapacağız 3 tane.
Sorun yok. Tahta var.
Ver işte.
Kaç tane top yapacaksın?
Çok demedim. 3 tane yapacağım.
8 tane işte. Sana mı? Sen de kaç tane aldın? Ama. Taneyle yapılmıyor ki.
Var yapılıyor.
2 taneyle.
Evet.
Yap bakayım hadi. Bakalım Berat yapabilecek mi? Ben de görmek istiyorum. Ortaya ver, ben hemen balık yağmur yağar.
Ben niye veriyorum? Sen git yap kendin.
Allah Allah. Kim verdi ikisini de?
Ha örümcek geliyor.
Abi benim çok canım çok az.
Bana ne Berat?
Abi iki dakika zombileri kapatayım mı?
Ya hemen yemeğini ye ya. Hayır.
Ne?
Bugün de çok yağmurlu ha.
Uyuyalım mı? Yemek nerede?
Biraz su kovası yapalım mı?
Yemek.
Yemek mi? Orta chest. Bir tane zaten yarısını dolduruyor. Ben hemen bıçağımı alayım. Arkadaşlar bu video size sadece chest'te neler var. Ben Berat sen benim chest'imle şeyi tanıt. Ben her şeyimi koyayım içine. Tanıt sen benim chest'te. Yapma o boş yere. Yapma bak.
Arkadaşlar bu abimin chest'i 8 tane şey var. 4 tane şey butonu var.
Buton. 16 tane toprak.
16 tane toprağı var. 5 tane tatlısı var. Bir tane iron şey var.
Demir kazması var.
Demir kazması. 4 tane ağacı, bir tane baltası, 3 tane zombi eti, bir tane tahta şey kesici.
4 ağacım. Balta. Zombi eti. Tahta şey ne ya adı?
<laughs> Neydi lan?
Unuttuk. Neyse.
Neyse. İşte bunlar var.
Yorumlarda yazarsınız siz. İşte bunlar var böyle şey demir falan, taş.
Şunlar da var arkadaşlar.
Alt chest'ini.
Abi burada bir tane şey var.
Arkadaşlar burada 22 taş falan filan var. Öyle koyun yünü, 4 tahta falan filan işte.
Ben bir iksir içeyim çünkü öleceğim. Öleceğim vallahi.
23 tane merdivenimiz var. Ve bir tane de ayrı merdivenimiz.
Abi gidelim mi lan öldürmeye?
Dur geliyorum hemen. Fırla. Yani beni tutup durma bak, çekiyorsun. Balık ne zaman geldiğini tutabileceğinden emin misin mesela?
Ben sana zaten var. Gel.
Atınca veremiyorum bir de. Onu durduk yere ne? Ben bu yağmura çok gireceğim. Ay özür, çok özür.
Senin ben var ya.
Önüme çıktın. Hadi ver. Oğlum nerede lan? Nerede?
Attım.
Atma. Asayın önüme gelin.
Şu iksir toplayacağım.
Ben hemen şu yukarıdan atayım oltayı. Arkadaşlar siz oyunun serverini öğrenmek istiyorsanız, bize katılmak istiyorsanız biz Minecraft ben linkini vereceğim zaten aşağıda.
Minecraft.
Oradan bakarsınız. Ben veremeyebilirim. Yani bu aralar işim çok arkadaşlar. Şeye gitmem lazım. Karşıya gideceğim. Alanlara.
Amalanlara Diyarbakır'a gidiyorum.
Arkadaşlar annemle falan filan. Yani bir süre video gelmeyebilir. İşte o kadar.
Yani Diyarbakır'a gidiyorum derken yani arkadaşlarım gidiyor. Onlar da biz de gidebilirsek gideceğiz.
Arkadaşları gidiyor da. Gidecek işte Berat da. Bana hala bir balık gelmedi. Ya insan bir balık atar şuraya gelir ya. Koşa koşa geliyor.
Çünkü ben niye biliyorum, niye musun?
Geldi.
Çünkü orası çok derin değil.
Berat bir dur ya. Dikkatimi dağıttı.
Ben ne yaptım?
Dikkatimi dağıttı. Olmadı mı?
Arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı ve bir şey yapmayı unutmayın.